Gestasyonel diyabet, hamilelik sırasında gelişen ve genellikle doğumdan sonra kaybolan yüksek kan şekeridir. İkinci veya üçüncü trimesterde daha sık görülür ve vücudun yeterli insülin üretememesinden kaynaklanır. Hamilelikte artan hormonlar, insülinin etkisini bloke ederek insülin direncine yol açar ve bu da kan şekerinin yükselmesine neden olabilir. Gestasyonel diyabetin nedenleri arasında vücudun hamilelik sırasında yeterli insülin üretememesi yer alır. İnsülin direnci, anne adayının vücudunun insülin kullanmasını ve şekeri parçalamasını zorlaştırır. Risk faktörleri arasında fazla kilolu olmak, yüksek tansiyon, ailede şeker hastalığı öyküsü ve önceki gebelikte gestasyonel diyabet varlığı sayılabilir. Gestasyonel diyabet genellikle belirti göstermez, ancak ağız kuruluğu, çok su içme, sık idrara çıkma gibi semptomlar olabilir. Teşhis, genellikle hamilelik diyabeti taraması sırasında kan şekeri seviyeleri test edilerek konulur. Hamileliğin yirmi dördüncü haftasında gelişme eğiliminde olan bu durum için yirmi dördüncü yirmi sekizinci haftalar arasında oral glukoz tolerans testi O G T T ile tarama yapılır. Gestasyonel diyabet teşhisi konulduysa kan şekeri seviyenizi kontrol altında tutarak sağlıklı bir hamilelik geçirebilirsiniz. Tedavi, erken tespit ve iyi bir planlamayla başarılı olabilir. Doktorunuz sizin ve bebeğinizin sağlığını korumak için uygun tedaviyi önerecektir. Tedavi genellikle diyet değişiklikleri, egzersiz ve gerektiğinde insülin enjeksiyonlarını içerir. Gebelik diyabeti yönetimi, anne ve bebek için olası komplikasyonları önlemek adına kritik öneme sahiptir.